Ali Dalyan Tuncu ile görüşecektim. Kim arıyor? Demir ben sana diyorum. He Görüşebilir miyim kendisiyle? Ne oldu hayrola? Sen? Ne oldu? Bir şey yok efendim kendisiyle görüşebilir miyim eğer varsın? Kiminle? Ali Dalyan Tuncu ile. Evet benim ne oldu? A bir şey yok He. Demir Bansana diyorum. Ha. Demir frekans konusunda bir çalışmamız var. Ha. Eğer vaktiniz varsa görüşmek istiyoruz. Ha. Tamam. Olabilir mi? Nasıl? Olabilir mi? Siz müsait değil misiniz? Müsaitiz. Müsaitsiniz. He. Ee, Ali Bey, demir frekansı daha önce duydunuz mu bizim telefon bankacılığı hizmetimiz? He. Duydunuz. Ödenmece mi? Efendim? Ne hakkında görüşecektiniz? Telefon bankacılığımız olan 444-0111. 111 mi? Efendim, bizim şimdi demir bankın bir telefon bankacılığı hizmeti var. He. 444-0111. Demir frekans. Bunun hakkında görüşmek istiyorum eğer vaktiniz varsa. He. Şimdi şöyle. Buyurun. O, kiminle görüşüyorum ben? Demir Seykan'san Sevcan efendim. He, bu Altıtepe'den mi? Hayır genel müdürlükten. He. Şimdi şöyle bu ay bir aksilik oldu. Şirketlerden alacağım vardı benim. Anladım. He, şirketlerden 1 milyon 445 milyon alacağım var. Hmm. Fakat krizi diyorlar onlar da. Alamıyoruz diyorlar. Ali Bey, he, he. ben ödeme ile ilgili aramıyorum. He. Ben kesinlikle ödemeyle veya işte e, ya parayla ilgili bir şey değil benim arama sebebim. He. Benim arama sebebim Demir Bankın bir telefon bankacılığı hizmeti var. Yani şubelerde yapılan bütün işlemleri telefonla yapabileceğiniz, he. telefonla 24 saat hizmet alabileceğiniz he. bir bankacılık sistemi. Ben he. bunun hakkında size bilgi vermek istiyorum. Tabi tabi doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Çok doğru. Rica etseniz verebilir miyim bilgi? Hı? Müsaitseniz bilgi verebilir miyim? Nasıl? Ne hakkı? Para ödeme için mi? Hayır ödeme için değil. Ya? Telefon bankacılığımız hakkında. Telefon bankacılığı mı? Evet. Te telefon için mi? Telefon için değil efendim. Ya? Alo? Alo Ali heh, Bey. Hı? Bizim telefon bankacılığımız hakkında. he Ne hakkındaydı? Şimdi ödeme için değil miydi? Pardon? Ödeme için değil. Ne Bizim telefon bankacılığımız hakkında. Ha. Yani sizin 24 saat işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir ha. telefon numarası var. Ha. Ben size bu telefon numarasını tanıtmak istiyorum. Çünkü siz Demir Banka çalışıyorsunuz. Ve 24 saat ihtiyaç duyabilirsiniz. He. Alo. Telefon numarasını alayım ben de. Telefon numarasıyla alakası yok Ali Bey. Eğer ben şimdi söyleyeceğim. He. Ee, alo. Efendim dinliyorum buyurun. Şimdi... Demirbank'tan ne hakkında telefon muydu ne hakkında görüşecektiniz ben onu anlayamadım şimdi su da bastı burayı Allah kahretmesin Bir elimde de suyu temizliyorum bir elimde de sizinle konuşuyorum Su bastı daireyi borular e, kopmuş O zaman ben daha sonra arayayım Ali Bey Daha sonra arayabilir misiniz şu suyu alayım da ondan sonra konuşalım evet. Berbat burası O D zaman ben daha sonra arayayım Tamam bekliyorum Yani konu önemli bir konu değil e, sadece telefon bankacılığımız hakkında bilgi vermek istiyordum Tamam tamam biraz sonra arayabilir miyiz? Tamam bizi. arayacağım efendim Rica edeceğim Rica i̇yi edeceğim İyi günler çünkü kolay gelsin Tek elimle suyu temizliyorum oldu iyi günler İyi günler efendim